NARİN GÜRAN cinayetinde son dakika gelişmeleri ortaya çıktı. Anne ve amca soruşturmanın neresinde? NARİN GÜRAN cinayetiyle ilgili son dakika gelişmelerini an be an aktarmaya devam ediyoruz. 21 Ağustos 2024'te Diyarbakır Bağlar ilçesinde ikamet eden Narin kızımızın 15.15 sularında eve doğru yola çıktığı ve bir daha kendisinden haber alınamamıştır. 20.50'de kayıp ihbarı yapılmış ve soruşturma işlemine başlanmıştır. Toplam 75 kilometre alan ile 8 dere, 5 gölet, 21 su kuyusu aranmıştır. 62 ev ve 24 metruk binada adli arama yapılmıştır. 137 kamera incelenmiştir. Toplam 267 kişinin ifadesi alınmıştır. Amca Salim Güran ve komşu Nevzat Bahtiyar tutuklanmıştır. ETS kayıtları ve baz istasyon bilgileri üzerinde delil toplanma işlemlerine devam edilmektedir. Doku örnekleri incelemeler yapılmak üzere bir kısmı Diyarbakır Adli Tıp, bir kısmı da İstanbul Adli Tıp Kurumumuza gönderilmiştir. Adli Tıp Kurumu'ndan ölüm sebebine ilişkin rapor beklenmektedir. Meta, öte yandan bize gelen hukuki talepleri yürürlükteki yasalar çerçevesinde ve ilkelerimiz doğrultusunda incelemekte, teyit etmekte ve yanıt vermekteyiz, denildi. Diyarbakır'da öldürülen 8 yaşındaki NARİN GÜRAN ile ilgili sır perdesi henüz aydınlatılamadı. Haberine göre soruşturmada ifadesi alınan ikinci tanık amcanın olay günü tarlada olduğu iddiasını yalanladı ve olay günü Narin'in evinin orada gördüm, dedi. ETS kayıtlarında da amcanın, Narin'in kaybolduğu gün 1 saat 12 dakika içinde Antalya'da yaşayan bir kişiyi 5 kez aradığı anlaşıldı. Ekipler bu arama kaydını da araştırıyor, tüm gözler Diyarbakır'a çevrildi. Narin'in katledildiği köyde 3 bakan kamera karşısına geçecek ve önemli açıklamalarda bulunacak. NARİN GÜRAN olayında tutuklu bulunan Tavşantepe Mahalle Muhtarı ve amca Salim Güran, Bağlar Kaymakamlığınca görevinden açığa alındı. Mevzuat gereği İlçe İdare Kurulu kararıyla tutukluğundan dolayı açığa alınıp 1. Aza muhtar olarak geçici görevlendirildi. Narin Güran'ın ölümüyle ilgili başlayan soruşturma çok yönlü devam ederken Narin'in şüpheli ağabeyi ile ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Soruşturma boyunca Narin'in annesi ağabeyini mi koruyor sorusu soruluyordu. Bu kapsamda daha önce ağabeyin kolunda oluşan izler incelenmiş ve izlerin kime ait olduğuna dair net bir sonuca ulaşılamamıştı. Narin'in cansız bedeninin bulunmasının ardından ağabeyin kolundaki izler yeniden incelenecek. Narin'in cesedinin bulunmasından sonra diş izlerinin alındığı ve ağabeyin kolundaki izlerle daha sağlıklı bir karşılaştırma yapılması bekleniyor. İtirafçıdan amcayla ilgili kan donduran sözler, Arif'in kızını öldürdüm. Narin Güran'ın cansız bedenini dereye gizlediğini itiraf eden ve tutuklanan Nevzat Bahtiyar Sulh Ceza Hakimliğindeki ifadesinde, 2 Eylül'de tutuklanan amca Salim Güran'ın, Arif'in kızını öldürdüm, sen de bu cesedi alıp yok edeceksin.
Yoksa seni ve aileni öldürürüm, şeklinde kendisini tehdit ettiğini öne sürdü. İtirafçı Nevzat Bahtiyar'ın mahkemede anlattıkları oldukça dikkat çekiciydi. Nevzat Bahtiyar, Narin'in cansız bedenini amca Selim Güran'dan alıp kendi ikametine götürüp burada çuvala koyduğunu anlattı. Öte yandan Narin Güran'ın cansız bedenini su altına değil suyun kenarındaki doğal kayanın dibine yerleştirdiğini söyledi. İşte Nevzat Bahtiyar'ın mahkemedeki o sözleri: Narin'in cesedini derenin kenarında bıraktığım zaman üzerine bir taş koyduğumu hatırlıyorum. Bana sormuş olduğunuz diğer taşları şu an hatırlamıyorum. Cesedin bulunduğu çuvalı suyun kenarındaki doğal kayanın dibine yerleştirdim. Üstüne bir tane taş koydum, dışarıdan bakınca orada bir şey olduğu anlaşılmıyordu. Ayrıca çuvalı dere kenarına yerleştirirken aramalar sırasında Salim'in tedirgin olduğunu görmüştüm fakat ona benzer bir tedirginliği başka birinde görmemiştim. Arama faaliyetleri sırasında Salim ve yanındaki jandarma personeli annemin avlusundaki eski kuyuya bakmaya geldiler. Narin'in cesedini gömdükten sonra ilk defa Salim ile burada yüz yüze geldik. Jandarma personeli olduğu için de bana bir şey sormadı.